Şimdi psikoloji hayatın içinde.
Doğru.
Yani sosyoloji varsa psikoloji var.
Ha, tabii, tabii.
İnsan varsa sosyoloji var. Aynı zamanda bir sosyoloğum ben.
Hı hı.
Hani çok içinde olan bir şey ama psikoloji de bir derya.
Hı hı.
Çok derin bir e, bilim. E, şimdi psikoloji deyince benim aklıma ilk kişisel psikolojiden öte sosyolojik psikoloji, yani e, sosyal psikoloji geliyor.
Hı hı. Sosyal psikoloji.
Şu anda sabahleyin e, çekime gelirken, stüdyoya gelirken bir taksi şoförü beni havalimanından aldı.
Evet.
Buraya gelinceye kadar inanın yirmi, yirmi dakika boyunca o kadar mutsuz ki toparlamam mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
E, enerjilerle uğraşan bir insan olduğum halde. Yani ve Türkiye'nin şu anda genel, belki genel dünya psikolojisi de öyle ama o şu anda biraz bir tık dışarıda kalıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Genel sosyolojiyle ilgili, Türkiye'nin içinde bulunduğu sos- psikolojiyle ilgili e, ne söyleyebilirsiniz?
Önemli bir soru.
Yani patolojik bir çılgınlık içindeyiz çünkü hepimiz toplumsal olarak.
Şimdi benim kesinlikle katılıyorum. Benim yüksek lisansımda çalıştığım bir konuydu bu. Ee, rahmetli Çiğdem Kağıtçıbaşı, Dayan Sunar hayattadır halen ve çok önemli bir sosyal psikolog ve Hamit Fişek'le ben sosyal psikolojide yüksek lisansımı tamamladım. Benim gördüğüm tablo şu. Zimbardo'nun söylediği şey de bu. Bizlerin günlük yaşam içinde kahramanlığa ihtiyacımız var. Kahramanlara ihtiyacımız var. İyi insanlara ihtiyacımız var. Bu uğurda emek veren insanlara ihtiyacımız var. Çünkü e, yine bir başka kuramcı der ki Maslow, eğer bizim biyolojik ihtiyaçlarımız karşılanmıyorsa, güvenliğimiz sağlanamıyorsa, sevgi ihtiyacını yerine getiremiyorsak, gideremiyorsak, bizler kendimizi var etmeye, kendimizi ifade etmeye bir alan açamayacağız demektir. Çünkü üst düzeydeki ihtiyaçlarımızı karşılayabilmek için altı gidermemiz gerekiyor.
Hı hı.
En tepeye de gelsek, varoluşumuzu anlam aramak üzere yola da çıksak, bunun için Ferrari'mizi de satsak, <laughs> döneceğimiz yer yine de döneceğimiz yer temel ihtiyaçlarımızı karşılamak olacaktır.
Müthiş.
Peki temel ihtiyaçlarını karşılayamayan toplumlarda ne oluyor?
Hı hı.
Zimbardo'nun dediği oluyor.
Maslow'da da değil mi? Temel ihtiyaçlar pira- piramidi var, evet.
Maslow'da temel ihtiyaçlar. Tabii tabii tabii. Eğer bunu karşılayamazsanız, yani yemenizi, içmenizi, eğlenmenizi, gezmenizi, tozmanızı, dinlenmenizi sağlayamazsanız bu ekonomik ihtiyaçlarınızla birebir bağlı. Güvenliğinizi sağlayamazsanız, başınızı sokacak bir eviniz, efendim sizin iş garantinizi, akdinizi devam ettirecek bir sosyal güvenceniz sağlanamıyor ise, aşık olacağınız insana denk gelemiyor, sevgi ihtiyaçlarınızı onunla gideremiyorsanız sizin durumunuz, ruhiyatınız kaosa doğru sürüklenecektir. Bunu toplumun tüm fertlerinde görmeye başladığınızda bu sefer ne olacak?
Hı hı.
Toplumsal olarak psikoza doğru gidiş, herkesin herkesten şüphelenmesi, herkesin herkesi bir takım örgütlere üye olmakla suçlaması, bir takım e, ticari birlikteliklerin yanlış algılanması veyahut veyahut e, ticaretin dışında işlerle uğraştıklarının iddiası Gibi pek çok.
Hı hı.
Benim verdiğim örnekler, bunun içine işte uyuşturucu da girer, artacaktır kullanım, bunun içine akıl hastalıkları da girer, yükselecektir oranı, bunun içine şiddet davranışı da girer, karı koca arasındaki huzursuzluk yükselecektir, çocuğunuzla irtibatınız bozulacaktır. Ne olacak yani? Zimbardo'nun dediği kahramanlıkların yerini kötümserlik, kötücüllük alacaktır. Ebu Garip için şunu der Zimbardo. Bir grup asker Ebu Garip hapishanesine gitti ve kötü insan oldular ve diğer insanlara işkence ettiler, öyle mi? Sorar ve cevaben şunu söyler. Çok kısa bir cevap e, anlatacağım. Turşu fıçısına attığınız bir salatalığın turşu olmamasını bekleyemezsiniz der. Yani siz eğer çevreyi bu kadar kötü kuruyorsanız, dolayısıyla bu çevrenin içinden asiditer, sirkeleşmiş, turşulaşmış bir yapıya maalesef ulaşacaksınız diye belirtir, ısrarla belirtir.
Müthiş bir örnek.
Ve bunu yaptığı Stanford Hapishanesi deneyinde de göstermiştir bin dokuz yüz altmışlarda. Tesadüfen rol atfettiği öğrencileri hapishanede gardiyan veyahut mahkum olarak roller biçer. Bunlar sıradan öğrencilerdir. Deney için e, başvuru yapmışlardır. Tesadüfi olarak rol çekmişlerdir. Gardiyan mı olayım yoksa mahkumu mu oynayayım? Ve gerçek bir duruma uygun şekilde evden e, gardiyanı oynayanlar tarafından, polis memurunu oynayanlar tarafından alınırlar. Mahkumlar hapishaneye konurlar ve buradaki tutumlar bir anda öylesine vahşileşir ki deneyi yarıda kesmek zorunda kalır. Çünkü çevrenize uymaya başlıyorsunuz. Hı hı. Çevrenizde bir uyuşturucu kullanan varsa en az beş kişiye bunu yayacaktır. Çevrenizde bir rüşvet alan varsa bunu çevresindekilere yayacaktır. Eğer eşine şiddet uygulayan bir adam bunun karşılığını çevreden, komşudan, hiç kimseden görmez. Kol kırılır, yen içinde kalır. Efendim biz karışmayalım, kötü kişi olmayalım fikriyle karşılaşırsa eşine daha çok şiddet uygulayacaktır. Okuldaki zorbaca davranışlara biz hocalar ses çıkarmazsak bu yayılacaktır. Eğer iyilik, iyi davranışlar kötünün üzerine gitmez ve bunlarla olan savaşında aktif rol almaz ise kötülük alanını genişletecektir.
Evet, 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 evet.
O yüzden şiddete susarsak, o yüzden paranoyaya susarsak, o yüzden toplumsal psikozlara susarsak o yayılmaya devam edecek.